Bilgiler geldi ekranlarınıza son dakika olarak görmektesiniz. 97 hakim ve savcının görev yeri değiştirildi. Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu tarafından bant bant geçiyoruz. Son olarak Samsun, ama biz hepsini almak için Ankara'ya gidelim. Çimen Çetin'de bu bilgilerin hepsi bize ayrıntıları ve bu değişikliği aktaracak Çimen Çetin.
Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun birinci dairesi sabah saatlerinde toplandı ve toplantı geçtiğimiz dakikalarda sona erdi. Aslında ilk önce HSYK'nın sitesinden 2013'e ait atamalarla ilgili bilgiler paylaşıldı. Hemen ardından da geçtiğimiz hafta 5 gün önce bir kararname açıklanmıştı. Hatırlanacağı gibi 19 savcı ve bir hakimin görev yeri değiştirilmişti. Son derece önemli isimlerdi. Bugün HSYK'dan yeni bir kararname daha geldi. 97 hakim ve savcının görev yeri değişmiş oldu böylece. O isimlerden ulaştığımız bilgiler var, en azından isimlere dair. Şimdilik sizlerle onları paylaşacağız. 5 ilin Cumhuriyet Savcısı ile ilgili bilgiler elimizde. O isimler arasında liman soruşturmasıyla gündeme gelen İzmir Cumhuriyet Başsavcısı Hüseyin Baş, yine durdurulan tırla gündeme gelen Adana Cumhuriyet Başsavcısı Süleyman Bağrıyanık'ta bulunuyor. Antalya Cumhuriyet Başsavcısı İbrahim Ethem Kuriş'in de görev yeri değiştirildi. Temmuz ayında Ankara'dan Antalya'ya atanmıştı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı görevinde de bulunmuştu. İbrahim Ethem Kuriş'in de görev yeri değişen isimler arasında yer aldığını söyleyebiliriz. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcısı İlker Çetin, o da İzmir'de görevliydi. Onun da Temmuz ayındaki kararnameyle görev yeri değiştirilmişti. Onun da başka bir ile atandığını ifade edebiliriz. Yine Samsun Cumhuriyet Başsavcısı Ali Yeldan da görev yeri değişen isimler arasında bulunuyor. Yine İstanbul'dan önemli bir isim var. Ömer Diken, Balyoz davası sırasında İstanbul 10. Ağır Ceza Mahkemesi'nin başkanlığını yapmıştı. Son derece önemli bir isimdi. 97 isim var. Sadece şu an ulaşabildiğimiz isimler böyle. Ama süreci hatırlatalım. Geçtiğimiz hafta 16 Ocak tarihinde de yine Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu tarafından bir kararname yayınlanmıştı hatırlanacağı gibi. O kararnamede başta İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı eski başsavcı Turan Çolakkadı olmak üzere 5 başsavcı vekilinin de yine görev yerleri değiştirilmişti. 17 Aralık süreciyle 25 Aralık soruşturması kapsamında yine ismi gündeme gelen Muammer Akkaş da görev yerleri değişen isimler arasındaydı. Önümüzdeki dakikalarda bu isimler daha da netleşecek ama biz bizdeki bilgileri yeniden tekrarlayalım. Liman soruşturmasıyla gündeme gelen İzmir Cumhuriyet Başsavcısı Hüseyin Baş, yine durdurulan tırla, Adana'da durdurulan tırla gündeme gelen Adana Cumhuriyet Başsavcısı Süleyman Bağrıyanık da o isimler arasında. İbrahim Ethem Kuriş Antalya Cumhuriyet Başsavcısı, Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcısı İlker Çetin, yine Samsun Cumhuriyet Başsavcısı Ali Yeldan da o isimler arasında, onu da belirtebiliriz. Ve İstanbul'dan 10. Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Balyoz, Ergenekon gibi davalarla gündeme gelen bir mahkeme son derece önemliydi. Balyoz davasında kararı veren hakim Ömer Diken de yine görev yeri değiştirilen isimler arasında yer alıyor diyelim.
Ve sözü İstanbul'a bırakmadan önce yeni gelişmeler var. Onlarla da devam edelim hemen. İsmail Alkan Denizli Cumhuriyet Başsavcısı Antalya Cumhuriyet Başsavcılığına atandı. Yine Orhan Yapıcı Bakırköy Cumhuriyet Başsavcı Vekiliydi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına atandı. Liste son derece uzun, 97 isim var. Dikkat çekenlerle paylaşalım isterseniz.